İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni bir provokasyona girişti. C H P'li Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri Beyoğlu Belediyesi'nin İstiklal Caddesi'nde maske ve dezenfektan dağıtmak için kurduğu standları gece yarısı operasyonuyla kaldırdı. Zorbalığın ardından harekete geçen Beyoğlu Belediyesi, C H P'li belediyenin kaldırdığı standları tekrar yerine koydu.
Gece yarısı geldiler, maske ve dezenfektan standlarını kaldırdılar. C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni bir skandalla gündemde. Büyükşehir zabıta ekipleri İstiklal Caddesi'nde yeni bir provokasyona imza attı. Beyoğlu Belediyesi'nin kırk beş günden bu yana İstiklal Caddesi üzerinde kurduğu maske ve dezenfektan dağıtımı yapılan standlar dün gece İ B B ekipleri tarafından zorla söküldü. Gece yarısı vinçle gelen zabıtalar Beyoğlu Belediyesi'nin maske ve dezenfektan dağıttığı standları zorla kaldırdı.
Maalesef bugün e, tam da içinde bulunduğumuz bu noktada sabaha karşı sabah dört sularında bir hukuksuzluk yaşandı. Bir zorbalık yaşandı ve bu zorbalık maalesef ki yine bir devlet kurumunun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin personeli eliyle onlara verilen talimat çerçevesinde gerçekleşti.
Büyükşehir Belediyesi'nin bahanesi ise standların tramvay seferleri için engel teşkil ettiği iddiası oldu. Ancak Büyükşehir Belediyesi'nin iddiası tamamen asılsızdı. Zabıtaların zorla kaldırdığı standlar Beyoğlu Belediyesi tarafından tekrar yerine konuldu.
İstanbul, biz Beyoğlu Belediyesi olarak son bir ayda iki yüz elli binin üzerinde burada maske dağıttık ve dağıtmaya devam edeceğiz. Kim nasıl engellemeye çalışırsa çalışsın, biz insanlarımızın sağlığına hizmet etmeye devam edeceğiz. Asli unsur budur. Gerisi teferruattır.